İran'daki olaylara geçelim. on birinci gününde rejim karşıtı protestolar. Resmi kaynaklara göre gösterilerde bugüne kadar kırk bir kişi hayatını kaybetti. O arada İran yargısı da devreye girdi ve yargı erki başkanı sadece eylemcilerin değil, onlara destek veren herkesin yargılanacağını açıkladı. Bu arada çok sayıda kişi de başkent Tahran'da rejime destek mitingi düzenledi.
İran günlerdir ayakta, rejim karşıtları sokakları terk etmiyor. Başörtüsü kurallarına uygun giymediği için gözaltına alınan yirmi iki yaşındaki Mahsa Amini'nin ölümüyle başlayan gösterilerde onlarca kişi hayatını kaybetti. Resmi kaynaklara göre ölü sayısı kırkı aştı. Yüzlerce kişi de gözaltında. Rejim yanlıları da başkent Tahran'da miting düzenledi. Mitinge katılanlar protestocuları başörtüsü ve din düşmanı olarak nitelendirdi. Eylemde Amerika ve İsrail karşıtı sloganlar atıldı. Öte yandan İran Yargı Erki Başkanı Hüseyin Muhsini Ejei'den sert bir açıklama geldi. Yüksek Yargı Konseyi toplantısında konuşan Ejei, başta ünlü isimler olmak üzere eylemleri destekleyen herkese gözdağı verdi. Sadece göstericilerin değil, destekçilerin de yargı önüne çıkacağını söyledi. Aynı toplantıda konuşan Tahran savcısı da göstericilerin yargılanması için özel şubeler oluşturduklarını belirtti.
İran'da Mahsa Amini'nin başörtüsünü kurallara uygun bağlamadı diye dayakla gözaltına alınması ve gözaltında ölümü İran'ın yanı sıra Kuzey Irak'ta da öfkeye neden oldu. Mahsa Amini'nin Kuzey Irak'ta yaşayan kuzenine göre öfkenin patlak vermesinin ardında halkta İran'daki rejime karşı birikmiş tepkiler var.
İran'da gözaltında öldürülen Mahsa Amini Kürt kökenli. Ailesinin bir bölümü Kuzey Irak'ta yaşıyor. Associated Press haber ajansı Mahsa Amini'nin kuzeni İrfan Murtaza'yı Süleymaniye kentinde buldu. Peşmerge giysili bir genç.
بۆی کە گیان لەدەستدانی مەهسا بوو بەوەی کە وەکو جەڕەقەیەکی ئاور بێ بۆ هەڵکشانی ئیعترازاتی سەراسەری لە ئێران بە گشتی و کوردستان. کاربەدەستانی ئێران نەیان هێشتووە بە هیچ شێوازێ دایک و باوکی ئەشکان لە ژێر فشارێکان کە بۆیە نابێ ئێوە هیچ هەواڵێ بە کاناڵەکانی دەرەوە.
İrfan Murtaza Mahsa'nın artık bir sembol olduğunu belirtiyor.
دەنگی تووڕەیی خەڵکی ئێرانە لە ئێستادا. مەهسا بوو بەوەی کە مەشعەلی تووڕەیی خەڵک جەرەقە لێبدا. بۆچی؟ بۆ دوای ئەوەی کە مەهسا بە خاک ئەسپێردرێ، کۆماری ئیسلامی سەعی کرد جەنازەی مەهسا بە شەو بە مەخفیانە بێ ئەوەی کە خەڵک ئاگادار کرێتەوە بخاتە ژێر خۆڵ. بەڵام خوشبەختانە ئەو خەڵکە کە لە سەقز بوون، لە شاری سەقز بەرەنگاری ئەو سناریۆی جمهوری ئیسلامی ئێران بوون و ئیجازەیان نەدا و بە بەشداری هەزاران کەس لە شاری سەقز و لە شارەکانی تری کوردستان تەرمی مەهسا بە خاک سپێرا.